Arkadaşlar. Alacayı yıkamaya getirdik. Uzun zamandır da yıkayamıyordum. Çok kötü kirlenmiş. Çünkü buraya yağmur gelmedi. Kar da gelmedi daha. Ondan çok kötü kirlenmiş. Şu an araba alacamızı yıkayalım. Tertemiz yapalım. Çünkü yollar tuzlu olduğu için yıkanması gerekiyor. Yoksa tuz arabayı mahvediyor. Ondan da zaten uzun yola fazla gittiğimizde yok. O yüzden dolayı bir alacamızı yıkayalım. Bakalım delikanlı bir temiz olsun. Çünkü o kadar bizi gezdiriyor. Yıkayalım. Hadi bize iyi yıkamalar. Alacağımızda da iyi duşlar diyelim. Görüşmek üzere. Sonra. Evet, selam arkadaşlar. Arabamızı yıkadık bir güzel. Temizlemeye çalıştık. Belki üzerinde küçük küçük lekeler olmuş olabilir, kalmış olabilir. Çünkü kış zamanıdır. Elimden gelince hızlı hızlı yıkamaya çalıştım arkadaşlar. Önce bir iki durulama. Ondan sonra, çünkü size her zaman tavsiye etmek istediğim şu. Arabanızı yıkamaya başlamadan önce bir durulayın suyla. Çünkü üzerinde su bu şey kalıyor. Tuz olabiliyor, bazı şeyler olabiliyor. Onlar şey yaparsanız arabanızı şey yapmayabilir, çizebilir. Arabanın kaportasını çizebilir. Ondan dolayı size tavsiyem her zaman önce bir arabanızı suyla durulayın, sonra sabunlamaya başlayın. Çünkü o fırçanın dokunduğu yerler arabayı şey yapabilir. Kaportasını çizebilir. O yüzden arkadaşlar arabamı güzelce sabunla önce duruladım, sonra sabunladım. Ondan sonra sabunladıktan sonra tekrar durulama. En sonunda iki defa da şey koydum arkadaşlar. Seramik. Seramik üzerine attım arkadaşlar. Çünkü seramik arabayı tuzdan koruyor. Arabanın kaportasını tuzdan koruyor arkadaşlar. Ondan dolayı arabamızı bir güzel yıkadık, bir güzel banyo ettirdik, temizledik. Çünkü o bizi her yere götürüyor. Sağ olsun onunla geziyoruz. Yani kimseye muhtaç olmuyoruz. Yani Allah kimseye muhtaç etmesin diyeyim. Ondan dolayı işte böyle arkadaşlar arabamızla geziyoruz işte. Mutlaka temiz tutmamız lazım. İçinde süpürgeyle aldım arkadaşlar. Paspas falan filan derken arkadaşlar bakın biz Erzincan sporluyuz. Erzincan ve Fenerbahçeliyiz. Tabii Erzincan Spor inşallah çıkar bir üst tura. Umudum o. Umudumuz o inşallah. Evet. Böylelikle arkadaşlar böyle bir video yapayım dedim size. Elimizden geldiğince işte yapıyoruz bir şeyler arkadaşlar. Çünkü epeyden beri çalışmadığım için araba yıkaması bana kalıyor. Tabii ben yıkayacağım mutlaka. Çünkü evde evin diğer üyeleri çalıştığı için Diğer üyesi yani eşim çalıştığı için, ben evde olduğum için o yüzden araba yıkama bana ait. Elimden gelince arabayı temizlemeye çalışıyorum. Yani çalıştım yani temizledim. Bazı yerlerinde küçük bir şeyler kaldı ama çünkü bugün pazar olduğu için araba yıkama yeri dolu olduğu için ondan dolayı biraz şey yaptım. Hızlı hızlı yaptım ki öbür insanlar da kendi arabalarını yıkasınlar. Arkadaşlar buraya hala daha kar gelmedi. İsviçre'nin Alman kantonuna kar yağdı. Buraya daha hala kar gelmedi. Neden bilmiyorum. Yağmur da gelmiyor. Hava kirliliği çok. Hastalık arttı. Yani insanlar nezle, grip. Mesela bizim evde ailenin <laughs> hepsi hasta. Bir tek ben hasta olmadım. Bakarsınız ben de önümüzdeki hafta, daha önümüzdeki hafta da olabilirim de. Hiç belli olmaz. Çünkü öyle bir şey geçiyor ki, grip geziyor ki insanı titreme tutuyor, boğaz ağrısı, ondan sonra ateşi çıkıyor insanın. Çok kötü bir grip geziyor arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Gerekirse insanlarla tokalaşmayın. Elinizi böyle yumruk gibi yapın. Aynı Covid zamanında yaptığınız gibi. Çünkü tokalaştığınız zaman mutlaka size de ve de yakınlaştığınız zaman size de sepebiliyor bu hastalık. Ondan dolayı dikkatli olunuz. Size bir tavsiyem böyle. Böyle küçük bir video olsun dedim arkadaşlar. İstedim. Araba yıkama videosu. Aslında yıkama yerinde çekecektim. O da dedim ya bugün pazar kalabalık olduğu için bugün günlerde 4 Şubat 2024. Ondan dolayı aceleyle hemen yıkadım çıktım çünkü başka insanlar da bekliyordu. O insanların hakkını yememek lazım. Onlar da bekliyor çünkü onların da yarın belki işbaşı yapacak insanlar var, çalışacak insanlar var. Onlara şey olmamak için, mani olmamak için ondan dolayı çabuk çabuk yıkadım. Zaten bahar gelmeden belki bir defa daha yıkayabilirim yani bahar gelmeden. Şöyle güzel bir temizlik yaparım. Paspasları götürür evde güzelce bir yıkarım. Ondan sonra yavaş yavaş zaten tuz kakıyor yollarda. Çünkü tuz olduğu zaman yollarda kışın bol bol arabanızı yıkamaya çalışın arkadaşlar. Çünkü arabanın alt kısmı tuz aldığı için ileride çürüme yapabileceğinden dolayı mutlaka tuz alın arkadaşlar. Yani tuz alın diyorum. Kusura bakmayın yine şaşırdım da mutlaka yani arabanızı yıkayın. Kusura bakmayın tuz alın dedim. Özür dilerim hepinizden. Ondan dolayı arabanıza sahip çıkın. Arabanızı yıkayın, temizleyin. Çünkü sizi her yere götüren o, gezdiren o. Hangi arabanız olursa olsun Opel olabilir, BMW olabilir, Audi olabilir, Mercedes olabilir, Fiat, daha ne sayayım arkadaşlar. Olabilir. Bence arabanızdan memnun kalın çünkü o arabası olmayanlar da var. Bunu bir düşünün arkadaşlar. Çünkü arabası olmayıp araba alamayan insanlar da var. Biliyorsunuz bizim memleketimizde şu an arabaların fiyatları çok yükseldiği için insanlar araba alamıyor, çok zorlanıyor.
Ondan dolayı elinizde hangi arabanız varsa o arabanın şeyini kadrini bilin. Arabayı temiz tutun. Her sene gerekirse check-up'a koyun. Check-up'ta bakın yağını, suyunu, filtresini, her şeyini güzelce yapın. Çünkü sizi her yere götüren o. Bir de trafik kurallarına uyun arkadaşlar. Çünkü siz bir can taşıyorsunuz. Başkaları da can taşıyor. Başkasının canına sebep olmayın. Çünkü çok kötü bir şeye bak mesela Türkiye'de bugünlerde bir şey oldu. Tam anlatmak istemiyorum. Çok kendimi kötü hissettim. Bir taksicinin ölümü. Gerçekten bir evladının babasız kalması çok kötü bir şey. Fazla detaya girmek istemiyorum. Ama üzücü bir olay, diyecek bir şey yok diyemiyorum. Çünkü yazık. Bir babanın ölmesi, evlatlarının yetim kalması çok acı bir şey. Neyse, boş verelim de arkadaşlar. Arkadaşlar, İsviçre'de şu an biliyorsunuz bu otoban pulu var. Şu otoban pulu. Bu sene de şey çıkarttılar. Dijital. Dijital otoban pulu çıkarttılar. İnternette alabiliyorsunuz. E-Vignetta diye bir site var. Oraya giriyorsunuz. Dijital otoban pulunu alıyorsunuz. Vignettanızı alıyorsunuz. Öyle de devam edebiliyorsunuz. İsterseniz İsviçre'ye girmeden önce gümrükten de alabiliyorsunuz bu şeyleri. Ben mesela bakın İtalya'ya bir yere gittiğim için şu an ucuzdu diye şey de aldım. Cama yapıştırmışım. O Telepass aletini ucuzdur diye almışım. Senede bir defa bir şey ödüyorum. Ondan sonra her geçtiğimde ödüyorum. Aynı ENP gibi. Sırbistan ENP'si gibi. Ondan size tavsiyem yani şimdi İsviçre bunu yeni başlattı. Bu şey sistemini. Ne diyorlar ona işte bu Vignetta olayını internette de alabiliyorsunuz dijital olarak. İsterseniz sınırdan girmeden, gümrükten girmeden önce yani direkt de alabilirsiniz yani. Cama yapıştırmak istiyorsanız. Ben cama yapıştırmasını sevdiğim için cama yapıştırmalı aldım yine. İşte ondan böyle gidiyoruz arkadaşlar. Böyle hareket ediyoruz işte. Böyle devam ediyoruz. Bakalım yani. İleride inşallah bu sistemlerde çok ileride kaldırırlar mı? Başka sistem mi koyarlar? Türkiye'de de yapsalar ne güzel olur böyle. HGS var da ama diyorum otomatik geçiş aynı bu ENP ve Telepass gibi bir sistem Türkiye'ye koysalar herkes alabilse her geçtiğinde ödesen yani otomatikmen kredi kartınızda geliyor zaten, siz ondan sonra ödüyorsunuz. Böyle arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bilmiyorum, küçük bir yayın da yapayım mı sürerken. Burası arkadaşlar bir BMW garajı. Fazla göstermek istemiyorum. Çok güzel BMW'ler var burada arkadaşlar. Bir gün buraya gelip bir BMW'nin resmi videosunu çekmek istiyorum. X5'ler var, X3'ler var, X2'ler var. Bakın orada Peugeot'lar var, Volkswagen'ler var. Güzel arabalar var arkadaşlar. Geçen ben bir defa gelip burada bir çekim yapmıştım. Çekimde de yani gelip bakmıştım. Güzel bir BMW vardı. Çok süper bir arabaydı gerçekten ama herhalde satılmış o. Bakın burada Seat'ler var. Güzel arabalar var arkadaşlar. Bir gün gelip burada bir video çekmeyi istiyorum. Bir BMW çekmeyi istiyorum. Ondan sonra bakacağız. Hadi arkadaşlar, o zaman eve kadar da küçük bir yayın yapayım telefonda. Ondan sonra tekrar görüşürüz sizinle. Videoyu da eve yakın kapatırız. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Biraz sonra yol videosunda görüşelim arkadaşlar. Evet, selam yeniden arkadaşlar. Telefonu tutacağa taktım. Bu da küçük bir yol videosu olsun. Arabamızı çalıştıralım. Şeyi kapatalım. Radyoyu. Evet. El frenini indirelim ve yavaş yavaş yolumuza devam edelim. Evet, yolumuza devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi burası bir şey garajı, BMW garajı. Güzel arabalar var. Gerçekten bir gün gelip çekmeyi düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Böyle bir çekim yapalım mı, yapmayalım mı? Siz videomun altına yazın. Hangi arabaları görmek istiyorsunuz, ona göre söyleyin. Ben de gelip burada bir çekim yapayım. Dostlar. Çok güzel bir BMW vardı. Beyaz bir tane. Öf, süperdi ya. Arkadaş dur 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 dur. Yoksa sana çarpmayayım. Neyse, durdu. İyi, belki bu garajda çalışan işçiyse veyahut da araba görmeye geliyorsa. Ne tarafa gidelim? Şu tarafa doğru mu gidelim? Bu tarafa doğru mu gidelim? Karşıdan güneş de vuruyor ama ne yapayım? Kusura bakmayın. Karşıdan da güneş vuruyor. Evet. Garaj burası çok güzel arkadaşlar. Güzel arabalar var. Gerçekten güzel arabalar var. Bir gün gelip çekmeyi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl arabalar çekeyim? Hangi arabalar istiyorsunuz? Ona göre tanıtayım. Videomun altına yazarsanız sevinirim. Of, şu BMW'ye bak. Aa, ne süperdi be. Çift egzoz. Öf, güzel arabaydı valla. Arkadaşlar bu aralar radarlar çok artmış. Gerçekten dikkat etmek lazım. Mutlaka İsviçre'de kalan arkadaşlarıma diyorum. Şeylere uyun.
Trafik kurallarına uyun çünkü öpüyor. Güzel öpüyor. Geçen Alman kantonunda bir Türk vatandaş yakalanmış radara. Plakasını bilmiyorum, nasıl bir araba, Almanya'dan mı geliyor yoksa Türkiye'den mi geliyordu? 80'lik yerde 150 ile yakalanmış. Tabii 8000 lira da para ödemiş. Arabasını sonra tabii verirler mutlaka eğer yabancı ülkede geliyorsa. Tahminimce öyle, öyle tahmin ediyorum. Öyle duydum. Yanlış duymadımsa kusura bakmasınlar. Ondan dolayı burada benzin 1.79 95, 98 1.89, dizel 1.96. Bu Migrolino'da. Ama bizim evin oradaki 1.81 mi miydi? 1.82 idi. Ambulans geliyor, durmamız lazım. Ne yöne gidiyor bakalım. Ambulansa mutlaka yol verin arkadaşlar. Sakın arkasına takılmayın Türkiye'deki gibi. Neyse, o tarafa gidiyormuş. Sakın sakın ambulansın peşine takılmayın arkadaşlar. Bunu Türkiye'de yapıyorlar. Bize şeyden rast geldi. Nasıl söyleyeyim? O İstanbul'da deniz altında geçiyorsunuz ya. Şeyden gelirken. Neydi orası ya? Böyle kapalı tünel, deniz altından geçiyorsunuz. Orada gelirken arkadaşlar arkada ambulans geldi. Ambulansa yol verdik. Şu BMW'ye de bakalım, bu da güzelmiş arkadaşlar. Önümüzde gidiyor şimdi. Biz de takip alalım onu. Gerçekten güzel araba. Böyle arabaları çok seviyorum. Bilmiyorum, Murat Bozdağ'ın abinin arabası da böyle mi? Aynı model mi? Bu X5 güzel bir X5. Beyaz. Sevdiğim arabalardan bir tanesi. Murat abinin arabası da böyle mi bilmiyorum ama bu İtalya'ya doğru gidiyorlardı. Sinyalini verdi. Milano, Chiasso tarafına döndü. Otobana girdi. Güzel arabaydı. İşte dediğim gibi arkadaşlar, biz o tünele girmiştik. Avrupa'dan Asya'ya geçerken arkamızda ambulans geldi. Ambulansa yol verdik. Ambulansa yol verirken bir de baktım öbür vatandaşlar hepsi ambulansın arkasına takılmış. Öyle güzel geliyorlar ki tıkır tıkır. Ya bilmiyorum ne aceleniz var. Neden böyle yapıyorsunuz? Yani bir şey diyecek bir şey bulamıyorum. O yüzden bir de yanında bir BMW daha var arkadaşlar. Neyse. Şimdi ben onun önüne geçtim. Onun önüne geçtim. Bu 80'lik tünel. Buradan gidelim.
3,5 kilometre civarında bir şey. 3,5 bir şey. 3 kilometre bir şey işte. O civarlarda bir tünel. Gidişli gelişli 80'i geçmeyeceksin bu tünelden. Tabii bazı zaman radar koyuyorlar. Bazı zamancık radar koyuyorlar, evet. Bazı zamancık radar koyuyorlar. Ben şu an 76 ile gidiyorum. Tabi arkadaki BMW'nin şeyi varsa ışıkları güzel ama maşallah. O mavimsi beyaz ışıklar oluyor ya, güzel. Benim arabanın ışıkları sarı. Yani normal ışık. Ama arkadaki arabanın ışıkları gerçekten güzel. Mavimsi. Tabi bu araba yeni yeni model arabaların çoğunda şey var. Takip sistemi var. O çok güzel. Öndeki arabaya kendisi mesafe koyuyor. Kendisi mesafeyi ayarlıyor. Öndeki araba hızlandı mı o da hızlanıyor. Bugün işte 4 Şubat 2024. Öyle dedim, gideyim bir arabayı yıkayayım dedim. Çünkü araba çok kirliydi. Bu kış günleri yıkamak lazım. Çok tuz atılıyor ya. Bizim buraya kar gelmedi ama yollarda tuz var. Çünkü sabah erkenlerde belki şey olabiliyor. Kayma riski olabildiği için ondan tuz sepiyorlar yollara. Ondan kışın arabanızı sık sık yıkayın. Arabanızı düşünüyorsanız, arabanızı seviyorsanız, temiz tutmak istiyorsanız arabanıza bakın. Nasıl kendinize bakıyorsanız, kendi sağlığınızı düşünüyorsanız, tabii demek istediğim şu, sigara içmiyorsanız, alkol kullanmıyorsanız, spor yapıyorsanız, o zaman demek ki kendinize bakıyormuşsunuzdur. Demek kendinize bakıyormuşsunuz. Buraya 50 ile girelim. Çünkü bir defa buranın çıkışında polis beni durdurdu. Almanya'da gelen bir arkadaşım vardı. Onu karşılamaya gitmiştim. O arkadan gelirken, pardon, o öne geçmişti. Ben de arkada onu takip ediyordum. Burada biraz hızlandım. İleride polis beni durdurdu. Dedi, 50 ile gidiyordun değil mi dedi. Aslında 50 ile gitmiyordum. 80 ile gidiyordum şöyle böyle. Dedim evet evet, işte affetti. O an beni affetti. Ama iyi de fırça attı bana. İyi de fırça yedim yani. Şöyle yağlı fırçalar var ya şöyle. İyi de fırça attı yani. Fırça atmasını mı tavsiye edersiniz yoksa ceza yemeyi mi? Evet, bu BMW beni solladı arkadaşlar. Of, bu da güzelmiş. Zug. Zug plakalı. Zugo plakalı güzel. BMW X7'ymiş ya. Aa, süper araba. Önüme girdi. Güzel güzel. Çekilmesini istiyor. Ben de çekerim. Güzel bir BMW'ymiş. BMW X7.
O tarafa doğru gidiyor. Biz de buradan sola gideceğiz. Güzel araba. Sarıdan geçiyorum. Sarıdan geçtim. Çünkü bazı zaman burada ışıklar birden bakıyorsun pam diye sana kırmızı yakabiliyor. Ondan dolayı dikkat etmek lazım. Kurallara uyalım. Burası geçen benim otobüse binip gittiğim yer. Maça gitmiştim burada. Çok güzel bir otobüs çekimi yapmıştım. Kanalıma bakarsanız görürsünüz. Sarı renkli güzel bir otobüs. Principe Viaggio'nun otobüsü. Tekrarlıyorum, eğer İsviçre'de otobüs kiralamak isterseniz Principe Viaggio ile seyahat edin. Çünkü patronundan tutun şoförlerine kadar çok iyiler. Yani ben tanıdığım için diyorum, çok iyi bir insan. Mirko'ya buradan selam olsun eğer Mirko beni izliyorsa. Gerçekten de güzel de sürüyor maşallah. Allah kaza bela vermesin Mirko'ya. Ondan şu an bu aylarda karnavaldayız arkadaşlar. Karnaval var Lugano'da. Yani bütün Avrupa ülkelerinde şöyle bir karnaval var arkadaşlar. İnsanlar eğleniyor, içiyor, maske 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 giyiyorlar. Kılıktan kılığa giriyorlar. Eğleniyorlar. Parası olan eğlenir. Akşamları gezmemek için dikkat etmek lazım. Çünkü alkollü gezenler de olabiliyor bazı zaman. Onlara dikkat etmek lazım. Çünkü adam eğlenmeye gidiyor, içiyor da içiyor. Yani içiyor da içiyor. Ondan sonra direksiyonun başına geçebiliyor bazı zaman. Ondan mesela burada güzel bir şey yapıyor gençler. Onu ben çok beğeniyorum. Gerçekten bravo. Diyelim 5 arkadaş bir yere eğlenmeye mi gitti? Eğlenmeye mi gidecekler? Ne yapıyorlar? İşlerinden bir tanesi diyor ben içmiyorum diyor. Öbürleri içiyor. Dördü içiyor. Bir tanesi içmiyor. Çünkü o diyor ben araba süreceğim diye, sizi eve götüreceğim diye. İçmiyor. Öbür dördü, dört arkadaş içiyor. Tek bir tanesi içmiyor. Böyle aralarında anlaşan arkadaşlar var. Bu çok güzel bir şey. Çünkü o beşinci arkadaş da içerse yani giderlerken kaza da geçirebilirler. Veyahut da polis yakalar, ceza da yiyebilirler. Ehliyetlerine de el konulabilir. Ondan dolayı insanlar, gençler böyle yapıyor. Yani hepsi değil de bazı gençler böyle yapıyor. Bunlar akıllı gençler diyelim.
Evet, yine ışıklara geldik. Biraz böyle duralım. Çünkü burada bazı zaman... O ışıktaki arkadaş da sakallar uzatmış, tanıyorum. Eskide benimle top oynayan gence benziyordu. O sanki. Evet, geçiyoruz. Ona benzettim. O mu acaba? Olabilir mi? Benziyor ama değildir de. Bu benim sol tarafımda İtalyan hastanesi var. Bize yakın. Çoğu zaman şey olduğu zaman ona geliyoruz. Olmazsa öbür büyük hastaneye gidiyoruz. İşte böyle. Canlı yayın yapamıyorum arkadaşlar çünkü ben bu telefonda ama sorun var. Olmuyor mu? Bir türlü telefonu yan çeviremiyorum. Dik dik tuttuğum zaman da görüntü çok güzel görünmüyor. Ona bir bakmam lazım. Herhangi bir sorun mu oluştu veyahut da ben mi yapamıyorum? O yüzden canlı yayın yapamıyorum. Kusuruma bakmayın. En son canlı yayın yapmıştım 14 Aralık 2023'te. Ondan dolayı şey çıkmıştı videom. Böyle dik çıktığı için fazla güzel çıkmamıştı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şunu şöyle yapayım ki pul görünmesin. Pul göründüğü zaman odaklanma olmuyor. Ondan videomuzu biraz sonra kapatacağım arkadaşlar. Çünkü eve geliyoruz yavaş yavaş. Az kaldı. Şöyle böyle 400, 500 metre falan kaldı eve kadar. İnşallah parkta buluruz. Çünkü bu pazar günleri park bulmak biraz zor. İşte dediğim gibi bugün arabamızı temizledik. Bakın öndeki Golf ne kadar kirli. Benim araba da şöyle böyle onun gibiydi. Şimdi yıkadık, temizledik. Şimdi bir iki gün sonra yine aynı olur. Çünkü araba hep dışarıda olduğu için bina içindeki parklar pahalı olduğu için park edemiyoruz. Edemiyorum. Dışarı park ediyorum arabayı. Senelik bir şey ödüyorum belediyeye. Onunla işte bana bir şey gönderiyorlar. Etiket gönderiyorlar. Onu arabanın önüne takıyorum. Öyle kalıyor. Yani polis geçtiği zaman, etiketi gördüğü zaman yani araba demek buraya park edebilirmiş diyor. Ama o etiketin olmadığı zaman oraya park edersen cezanı da yersin. Buradan sola dönelim. Aha Erco geziyor. Aha Erco gidiyor. Aha Erco gidiyor. Vay. Yeni baba oldu. Erco.
Bizim bir arkadaşımız yeni baba oldu, oğlunu gezdiriyor. Vay, Ercan'ı böyle görmek çok güzel ya. Çocuk arabası itelerken. <laughs> Vay be Ercan abi vay. Sen de mi böyle çocuk arabası iteleyecektin? Yakışır. Yakışır Ercan abi, yakışır. Yakışır Ercan abi. Ercan abi diyorum. Ben ondan büyüğüm de ben Ercan abi diyorum. Yani böyle takılarak söylüyorum arkadaşlar. Takıldığım için diyorum. Yoksa öyle gerçek abi mabi yok. Evet arkadaşlar, evimize geldik şöyle böyle. Şimdi park arayacağız. Bulabilirsek tabii. Bulamazsak sorun yok diyelim. Gidelim. Burada ops duralım. <laughs> Ciao. Ciao. Evet. Evet arkadaşlar. Buraya mı park etsem? Sonra gelir şey yaparım. Gelir park ederim çünkü şu an park olmadığı için. Arkadaşlar, videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Biz de gel, yani ben eve geldim. Arabayı buraya bırakacağım. Çünkü biliyorsunuz ya dediğim gibi burada park olmadığı için beklemek zorundayım. Belki akşam birileri giderse park edebilirim. O yüzden kusura bakmayın. Videomu burada kapatmak zorundayım. Videomu beğenin. Teşekkür ederim. Eğer herhangi bir isteğiniz varsa yazın alta. Hangi arabayı çekmemi istiyorsanız, hangi modeli, ona göre şey yapalım. Görüşelim. Yazın yani videonun altına. Ben de gidip o arabayı çekeyim o garajda. BMW mi istersiniz, Mercedes mi istersiniz, hangisini istiyorsanız ona göre. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün benimle birlikte gezdiğiniz için teşekkür ederim. Araba yıkaması olsun, yolda yürüme olsun. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar, hayırlı pazarlar dileğiyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.